Bu giden şeyhin meşayihin birçoğuna da bakıyorum ki nefislerini ıslah etmişler, terbiye etmişler ama adam edememişler. Çoğu giden meşayihine bakıyorum, mezarlarına gidiyorum, ziyaretlerine. Çoğusu nefsini adam edememiş, ıslah etmiş, terbiye etmiş ama adam edememiş. Öyle gitmiş. Ruhu var. Nakşibendilikle ruhunu büyütebiliyor. Emziriyor. Sohbetler ruhu büyütür. Marifet ehlinin sohbeti ruhu büyütür. Ruh hikmetli söze aşıktır. Ona taliptir. Onunla büyür. Ne et yer ne ot yer. Ana sütü gibi Yasin'in sütüyle beslenir. Bunu ona verecek birisi bulduğu zaman ondan gıdalanır. Mesela bir yere kadar hocalar, alimler getirebilir. Bu mülhümeye kadar getirebilir. Ruhu besleyebilirler. Ama mülhümeden o yanı geçirme şansı yoktur, mütmein etme şansı yoktur. Hiçbir hocanın, hiçbir alimin. İlla kamil mürşit lazım ona. Oraya kadar fevkalade muhabbet alabilir. Ama orada yine gönlünde bir boşluk meydana gelir. Bir arayış içine girer. Çünkü aradığını bulamamış, artık ruh aç, doymak istiyor. Resulullah Efendimiz diyor ki, bizim yedirdiklerimiz hariç insanlar açtır. Bizim giydirdiklerimiz hariç insanlar çıplaktır. Onu giydirecek, ona elbise, mülhüme elbisesi, mütmeinne elbisesi, raziye marziye elbisesi, saadet elbisesi, ezeli nasip elbisesini giydirecek olan mürşittir. Gözü kör olan adam nefisine görecek, ruhu ne bilecek, ona göre nasıl bir paha biçecek, onu nasıl terbiye edecek? İnsan görmediği şeye nasıl hüküm verecek? Onun için insanlar andolsun, yemin olsun ki insanlar delalettedir.